Merhaba. Midelerimizin vazgeçilmez ilacı, vitamin ve mineral deposu. Kudret narı veya kudret narlarımız, evet, ürün vermeye başladı. Onları özel ağda ağ gererek yetiştiriyoruz. Muhteşem bir faydası ve görüntüsü var. Bu sabahki topladığımız bir tane çiğ yedik ama bunlar büyük bir ihtimalle zeytinyağlı olup bir kavanozu ancak dolduracak kadar çoğunlukta. Efendim, bunların şifası saymakla bitmiyor. Vitaminleri A, C, demir saymakla bitmiyor. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi günler diliyorum.